Bir adam düşünün ki ona bir şey verilmiş, sonra bu ne yapmış? Aldatmış. Ben bu adamın hasmıyım. Ahirette onun hakkını ben alacağım diyor. İki. Ve raculun ba'a hurran fe ekele semenehu. İkincisi de hür, hür bir adamı yiyip satıp da onun parasını alandır. Hür adamın satışı zaten haramdır, satılmaz. Sen bir adamı zorla tutmuşsun, satmışsın köle diye veya cariye diye, kadın için cariye diye. Ne olacak? Ben bu kişinin hasmıyım. Ahirette ondan alacağımı ben alırım, ben temin ederim diyor. Ha. Mahkemede onun davacısı kim olacak? Allah olacak. Celle Celaluhu.
Benim aklıma vererek
Ve raculun ve raculun istecera eciran ve raculun bir adam düşünün ki istecera eciran bir işçi kiraladı. Festefa minhu ondan tam tamına istifade etti ama parasına gelince velem yu'dihi ecrahu parasını vermedi. Adamla yanlaştıkları işi yaptırdı adama fakat onun ücretini vermedi. İşte bu işverenin de diyor hasmı yarın ahirette ben olacağım diyor Allahu Teala Hazretleri. Bu hadisi kutsidir. Buhari'de geçiyor. Üç tane şey söyledi. Allah ne buyuruyor? Ben şu üç kişinin ahirette kıyamet gününde hasmıyım. Birincisi benim adımı kullanarak, yani yemin giriyor ha. Benim adımı kullanmak nasıl oluyor? Yemin giriyor. Yeminle beraber bir şey için söz veriyor ve sözünde durmuyor. İkincisi hür bir adamı satıp onun parasını yiyor. Üçüncüsü bir işçi tutuyor. Tuttuğu işçiye işini tam yaptırıyor ama ücretini vermeden ortadan kaybolup gidiyor. Devlete de bir açıklama yapıyor battım diye. Kimse de bir şey talep edemiyor. Halbuki alakası yok yani. Bu kimselerin ahirette hasmı ben olacağım buyuruyor hadisi kutsi'de Mevla Teala Hazretleri. Allah muhafaza eylesin. Allah'ın hasmı olan bir insanın felah bulması mümkün mü? Yani kurtulabilir mi? Hayır, asla. <clears throat> Babun nehi anil menni bil atiyeti ve nahviha. Batiye bahşiş, sadaka verdikten sonra kişinin başına kalkmaktan men etmek. İyilik yapıyorsun. Ben sana şu şu iyilikleri yapmıştım. Bana niye böyle yapıyorsun dedim mi? Bitti işte. Yaptığın iyiliklerin hepsi ne oldu? Sıfıra indi. Başa kalkmak. Kâle Allahu Teala Ya eyyühellezîne âmenû la tubdilu sadakâtikum bil menni vel ezâ. Ey iman edenler, la tubdilu sadakâtikum, verdiğiniz sadakalarınızı, yaptığınız hayırlarınızı iptal etmeyin. Bil menni vel ezâ. Başa kakaraktan, eziyet ederekten, tamam mı? Parayı verdiğiniz, ikramı yaptığınız kişiye eziyet ederekten sakın ha amellerinizi, sadakalarınızı iptal etmeyin. Bakara suresi iki yüz altmış dört. Ve gâle Teala ellezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi. Allah yolundan mallarını infak eden kimseler var ya. Sümme lâ yutbi'ûne mâ enfekû mennen ve lâ ezâ. Burada da övgü vardır.
Allah yolunda verdikleri mallarından dolayı kimseyi ne yapmıyor? Başlarına bir e, kakma yapmıyor veya eziyeti de onlara tabi kılmıyor. İşte bunlar da tam tersi övülen kimselerdir. Bir önceki ayette ne diyor? Kötü kimselerden bahsediyor. Burada ise ne yapıyor? İyi kimselerden. Yaptığı iyilikleri başa kalkmayıp unutan yarın ahirette öne çıkardığı zaman aa ben bunları yapmış mıydım ya unuttum diyor ya. Hiç haberim yok. Unuttum gittim. Ama bir bakıyorsun ki yaptığın amellerin orada duruyor. Yaptığın hayır hasenatın duruyor. Niye? Yapmışsın, unutmuşsun, başa kalkmamışsın. Ben senin kursuna şu iyiliği yapmıştım da sen de bana bu kötülüğü yaptın. Bitti. Tamam mı? Veya arkadaşın veya işte karı koca arasında da bu oluyor ya. Hanımına yapıyorsun, yapıyorsun iyiliği. Hanımın sonra ne yapıyor? Hadis-i Şerif'te Efendimiz ne buyuruyor? Bana cehennem ehli gösterildi. Cehennem ehlinin çoğunu hanımlar olarak gördüm diyor. Hanım kardeşlerimiz belki bundan alınıyor ama Allah Resulü öyle buyuruyor. Sordular annelerimiz, ya Resulallah niçin kadınlar çok mu kafir oluyor diye sordu. Allah Resulü buyurdu ki hayır. Onlar kafir olduklarından dolayı cehennem ehli değillerdir. Kocalarının onlara yaptıkları iyilikleri ne yaparlar? Unuturlar, nankörlük ederler. Bundan dolayı onlar cehennem ehlinin çoğudur buyuruyor. Bu konuda o kadar üsteleme devam ediyor ki. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben <coughs> bir kadına, bir insana Allah'tan başkasına secde etmesini emretseydim kadının kocasına secde etmesini emrederdim. Bu kadar erkeğin hanım üzerinde hakkı vardır. Ha bu hakka riayet eden kadın var mı? Varsa el öpülecek kadın demektir. Böyle bir kadını bulmak gerçekten çok zordur. Sen yirmi sene, otuz sene, kırk sene kadına iyilik edersin. Sonra bir istediğini yapmazsın. Ma ra'aytu minke hayran kattu. Hadis-i şeriftir. Ben senden hiç hayır görmedim ki der. Bu sözü söyler söylemez kırk yıllık bütün her şeyi sildi. kırk yıl boyunca iyilik yapmışsın ama bir tane istediğini almamışsın. kırk sene boyunca istediğini al, bir tane alma. Ne oldu? Bütün her şey silindi. Erkek için de aynı ha. Kadın mesela kırk yıl ne yapıyor? Kocasına iyi davranıyor. Her türlü isteğini yerine getiriyor. Bir isteği oldu onu yerine getirmedi. Yani senin gibi kadın olmaz olsun. Sen nasıl bir kadınsın dedi mi? Aynısı olmuş oluyor. İki taraflı düşünmek lazım onu yani. Tek taraflı düşünürsek sadece olmaz. Onun için ne olması gerekiyor? Eşlerin birbirlerine karşı bu konuda anlayışlı olmaları gerekiyor. Birisi taş olup da diğeri de taş olursa ne olur? İki taşı birbirine vurunca kırılır. İki tane bardağı al birbirine tak diye vur. İkisi, ya ikisi kırılır ya bir kırılır. Ama sen onu yapmak yerine birisi taş olur da birisi pamuk olursa vurduğun zaman da o taş var ya, pamuğa vurduğun vakitte pamuk taşın etrafını sarar, yumuşacıkça kapatır onu. Bir şey kalmaz yere, değil mi? Evde zaten kavga hep onun için çıkıyor. Eşler birbirlerine karşı anlayışlı olsalar bu kavga dövüş çıkmayacak.